Evet dostlar, yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz.
C'ler dolu
Ama bakıyor değil mi?
Benim önüme
aynen buraya alacağım.
Keyfi çekip.
beyler iki kişi iki kişi ayrıldın. İki iki ayrıldın. Orhan benle.
Çünkü benim yanıma gel. Bari bu oyunda benim yanıma gel de Cafer'den 5 dakika bir sıtkın sıyrılsın.
Sakın.
Orhan silah yok vallahi.
Kanka silah var mı? Silah yok. <laughs> Vallahi silah yok.
Yok.
Scar var burada.
Geri çık.
Kanka ben aldım ama bırakabilirim.
Vallahi silah yok Orhan.
Silahım yok diye otomatik aldı. Hele biri buraya baksın. Hele biri buraya baksın. Mermim yok.
Hele bir şuna bakın ya.
Hadi Cafer al onu da silahını alın onun ya. Abi bunda silah yok.
Hiç haber silahın var mı diye sormuyor.
Silah yok ki bunda, Allah kahretmesin. Burada sıkar var. Ama mermisi yok.
Adam fişe yapacaktı, izin vermedim.
Ben silah yok sen.
Allah'tan mermi buldum valla. Ay skarım düştü. Lan niye skar attım ben lan?
Şimdi ben alacağım. Geliyorum Cumali. Tepeden biri oynuyor bana.
Ulan beni arabada bırakıp kaçıp botları almaya gittiler lan. İnşallah hiçbirini alamazsınız.
Galiba hepsini aldık.
Tabii. Ama gidiyordu. İşi gücü yok.
İyi de siz loot derdine arabayı bıraktınız.
Bu kime sıkıyor? Size mi sıkıyor?
Bana sıkıyor ya.
Burada burada bunda.
Marked a location.
Ahmet'e ben bir uğrayayım ya. Onda belki mermi vardır. Benim mermim yok.
Uğra bakalım dayı. Şoför arabada bekliyordu bizi.
Drop'a mı iniyor?
La bırakın la. Allah'ım ben öldüremiyor muyum ya? 40 yılda bir adama denk geldim.
Hiç bırakırlar mı?
Ya iki tane leş alacaktım. Bırakmadılar alayım ya.
Bırakmazlar.
Dolandırıp kendini kaldırıyor bari fight yapınca.
Ne kötü örnek oluyorsun kanka.
Bak ben kaldırı onları kullanmadığım malzemeleri veriyorum onlara ya.
Ya Nes seni görünce benden aynısını bekliyor. Yapmayınca da kavga ediyoruz.
Ver abi.
<laughs>
Kanka Cumali'de 3 çanta oldu mu onu bana veriyor. Sırtından atıyor, ben alıyorum. İşte. Burada da adam yok.
Hakan
Hastı.
Git.
nereye?
Papazın oralarda vardır muhtemelen. Cumali buralarda Rexon var zaten. Ama büyük bir ihtimal Rozhok tarafında birileri var.
Papazın evine uğrayalım o zaman döneriz abi.
10 leş yaptın mı Cumali?
Ha yok 8 leş. Vururuz daha ya adam var.
Papaz da vur 2'de. Allah aşkına yarabbim.
Çok şükür.
Bence alacak param yoktu. Abi karşıdaki araba desenli bak.
Araç var. Araç var. Adam var. Adam var.
Dur ben geliyorum.
Adamını kaldıracak galiba.
Çekmedim adamı.
Çektim ben direkt. Bir kişi var orada.
Solda bak.
Bak.
Bezon verdim.
Bunun ikisi mi var sadece? Başka yok mu?
İki vardı.
4 de bende var.
13 de bende var kanka, aldım. Al bagajı atıyorum.
30 lira var bende istiyorsanız.
Şimdi aldım. Adamlardan aldım şimdi.
Duymadım ki. Al. Ben de bıraktım.
Adam vardı arkada.
Oyna. Loot'un başında.
Allah.
Onu
Tabii ya, ne gereği vardı?
yarın o konu ama yarın ben geç gelebilirim.
Cafer'in yerini kapayım.
Yarın takım 4.
Allah kahretmesin.
Yarın takımı 4 diyek bari.
Dur.
Yo, yo, yarın geleceğim de kanka. Yo, 11-12 gibi gelirim.
Bilmiyorum abi, Nez'e sor. Loot'u yapan Nez.
Bakıyorum.
Mazot durumu nedir?
Şu 9 tane mermi
En geç bir gibi
Almış mı almamış mı?
aldım.
gelirim.
Solda.
Burada adamlar.
Ben almadım, aldılar.
Sağda evde.
Benim 3 seviye çantam yok Cafer gibi.
Cumali beni yorma ya.
Arka keskin sıkıyor. Arka keskin sıkıcı mı?
Açık oynama alırız şimdi.
Siz oynayın.
Baydım.
Çok yedi benden. Tam kafaya yedi.
Kanka gel.
Sevmek en güzel
Senleyim.
Bence git.
duygu
Bence gitmeliyiz.
Bak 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 bak.
sevmek.
Lastik gitti. Lastiği değiştirelim gidelim.
Lastik. Lastiğimiz var, dur değiştirelim. Var var, dur değiştirelim.
Tamam şurada. Tamam cover'da duralım. Dur bir dakika.
Bagaja attım ben. Gençler.
Ses var burada.
Müsaade et bana.
Abo o yemeği bunlar düşmesi lazım ya.
Gel şimdi. Gel kanka.
Aha.
Gel dayı oynayalım. Gel oynayalım ya. Bayma uğraşma.
Aga 4 kişiler.
Gel gel.
Şunlara beni götür hele bir.
Gel isterse 14 kişi olsunlar gel.
Yok yok gel sen. Birini iyi vurdum ben onlara.
Sen rahat ol.
İkisi sağ evde, biri sol evde.
Kanka
Gördüm.
Marked a location.
şurada neyse şurada indir beni.
Bunu boş ver.
Bak.
Devam et Cumali, arkadan kapat. Buradan at, tamam.
Böyle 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 duracağım. Tamam, biri şurada. Sen bir arkadan darlama bizi.
Bu adamlar burada burada Cafer.
Ben yaktım adamı.
Aferin sana.
Sen buraya kaçabileceğini mi zannediyorsun? Geri zekalı.
Ay burada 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 yatmış.
Ne? Bitirme.
Oo.
Direkt bitirmeye oynadı abi.
La aşağı beni bay.
Cafer düştü.
Aa, Cafer'i mi vurdu?
Deniz önünde adam.
Cafer düştü.
Önünde önünde cam basmadım kanka.
Geldim geldim. Tamam dur, geldim geldim.
Önünde ben cam basmadım ya. Orhan'ı kurtaracağım dedim ama Orhan'ı çekti direkt.
Ya yatmış oraya.
Direkt baygına.
Ne yapabiliriz ki?
Baygına çalıştırıyorsun.
Çekti seni kanka, ben onu oynadım aslında.
P90 almış.
Cam bile basmadım.
Atıyor biri yine.
At.
P90 almış.
Seni alabilir miyim dedim ama şerefsiz hemen çekti aga.
Bitirme oynadı zaten.
Ona ben de ona sıkmıştım.
Bu susturucu ne ya?
İsmail solundayım.
Abi düş artık ya.
Düşür. Aşağıya da düşür.
Artık düş.
Bitti bitti.
Hı hı.
Susturucu sen dedin Orhan. Şey yapıyorum ya, 7.62 silahta oynuyorum ya.
Çok şey ya susturucu ne bileyim çok şey yapıyor ya.
Ne yapıyor?
Hem yavaş hem de şey.
Yok, gayet güzel, ben bir sıkıntı yaşamıyorum lan. İyi gidiyor.
Evet bakıyorum.
Adam buraya market getirmişti. Ben alayım ya.
Bu da bitti.
Awesome.
Hadi güzel maçtı, takım elinize sağlık. 10 numara oldu.
Ha.
We're the best.
Destek için abone olabilirsiniz. İyi seyirler.